Harbi ya, ne zaman zil çalacak? Üf, sıkıldım. Heh, zil de çaldı. İnsan lafın üstüne gelirmiş. Kantine bir gideyim. Yeni şeyler gelmişti en son, bir bakayım. Param yeterse alacağım. Hmm. Muz gelmiş. Bir de pizza gelmiş. Aa, sanırım okul burası. Yeni geldim de pek tanımıyorum. Şurada biri var. Ona mı sorsam sınıfı? Merhaba. Ben yeniyim de nerede? Tamam, sağ olun. Eşyalarımı yerleştireyim şuraya. Tamam. Dolaptan kitabı alayım. Bu herhalde. Hmm. Bakayım. Heh, evet bu. At teneffüs bitti. Sınıfa geçeyim. Acaba şimdiki dersimiz ne? Aa, yeni biri gelmiş arkada. Hiç de tanışmadım. Ayıp oldu ya. Neyse, teneffüste tanışırım. Acaba şimdiki dersimiz ne? Heh, ders müzikmiş. Çocuklar, bugün öğrendiğimiz müziği e, tekrar yapacağız. Yukarıya gidin, geleceğim. Ben de gideyim. Selam. Aa, selam. Derse gidelim mi? Yani yukarı. Olur. Hadi gel. Hadi. Marş yukarı. Çocuklar hadi gelin. Hmm.
He tamam. O zaman sen bugünlük şey yapma. Hmm. Sen bugün yapma. Yarın çalışıp da gel, tamam mı? Ben sana veririm not alır. Tamam hocam, sağ olun. Ben yarın e, gerçekten çalışıp da geleceğim. Hocam sıra bende o zaman. Hmm. MARS nerede kaldı ya? Lan. Sigara mı içiyordu o? Sigara mı içiyordu o? Hmm. Bak ya hala içiyor. Tamam. Okul bitti. Hadi evlere. Tamam hocam.